Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçlarını yirmi dört otuz Eylül haftası neler bekliyor? Bizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Sağlığımız, keyfimiz, huzurumuz bol olur diyelim. Bakalım falımızda neler var? Şöyle bir açalım. Sıkışık bir konumuz var arkadaşlar. Falımız bu şekilde. Yüreğimiz kabarmış. Neye kabardı? Onu da birazdan anlatacağım. İş ve para konuları olarak görünüyor yalnız kabardığımız konu ya da eğitim hayatı olarak görünüyor. Şimdi öncelikle pazartesiden başlayalım. Pazartesi bir sakinlik, bir yere gitmeyi planlıyorsak eğer o yolun açık olduğu, önümüzde hiçbir engel olmadığı görselleri var. Sanki önümüze bir araba konmuş da o arabayı ittiriyoruz. Yani aslında burada parasal mevzularda ittire ittire götürdüğümüz bir arabamız var. Bu araba biraz karartıda olması e, ve tekerleklerinin de çamurda olduğunu gördüğüm için sanki bu hafta başlayacağınız konu ne ise aslında pazartesi, salı ve çarşamba bu konuyla alakalı uğraşacak görünüyoruz. Kötü bir uğraş değil, biraz zorlanarak, ittirerek, bir haber beklentisiyle birlikte aynı şekilde yolumuza devam edeceğimiz görseller var. Umut var, keyif de var aslında. Yani artık biraz kuyruk olmuş bir borç olabilir, bir alacak para olabilir ya da işimizde bir bitmemişlik, bitmeyen bir işin devamıyla alakalı bir süreci tamamlamaya çalışacağımız görselleri var. Şimdi burada devam ettiğimde işte zaten aslında yüreğimizin kabardığı yerle aynı döngüye gelen mevzu burası. Ağır işleyen, istediğimiz hızda gitmeyen bir mevzu. İşinizle alakalı pazartesi, salı ve çarşamba konunuz neyse dediğim gibi önünüzde sanki iki kişi durmuş, özellikle çarşamba günü ne yaptığınıza bakar gibi önünüzde duranları incelemeye çalışan iki kişiyle mücadelemiz var. Biz bu insanlara yalnız çok iyi niyetli yaklaşıyoruz. Karşımızda çok da iyi niyetli olmayan, kafalarında konuları uzatan, sıkıntı yaratan, hatta tartışabileceğimiz ama tartışmak istemediğimiz kişilerle bir mücadelemiz var arkadaşlar. Çarşamba ve perşembe özellikle iki insan, iki konu, iki iş konusuyla alakalı ciddi bir mücadele hali var. Yüreğimizin kabarması aslında bu konuyu farkında olduğumuz, e, hani hadi gün gelse de artık şu yapmam gereken ya da karşılaşmam gereken mevzularla artık karşılaşayım dediğiniz bir döngü içerisinde görünüyoruz. Şimdi e, bu karşınızdaki kişilerden bir tanesi özellikle size yakın bir erkek olarak görünüyor. Onun yanındaki kişi biraz kafasında birçok konuyu büyüten, uzatan, hatta sizin önünüzde bu kişiyi iten kişi olarak da görünüyor. Bu iki kişinin üstesinden gelebileceğimizi görüyorum. Aslında e, çok büyükmüş gibi, aşılamaz bir sorunmuş gibi görünse de birinci kişinin bence bizim üzerimizde hiçbir hükmü olmayacak. Fakat ikinci kişi, özellikle arkadan iş çeviren ya da iş karıştıran kişiyle bir mücadele halimiz var. Cuma günü bu iki kişiyi arkamızda bırakmaya çalışıyoruz. Fakat şu önümüzde duran kişinin arkasındaki kişi kimse sanki eliyle bizi tutmuş, bizden beklenti içinde çıkıyor. Patronunuz, şefiniz bir alacak durumu olabilir. Burada bir haber, haberle birlikte bir kişinin bizi sıkı sıkıya sardığı ya da bir konunun bizi sıktığı görseller var.
Kurtulmaya çalışıyoruz fakat vermiş olduğumuz emeklerde bir kişiyi ya da bir konuyu aşamadığımız görünüyor. Şimdi bu aşamama tamamen karartı ve önümüzün açık olmadığı anlamına gelmiyor. Burada aslında bir hesaplaşma durumu da var. Sanki yanımızda bir kişi, öbür yanımızda da bir kişi el ele vermişiz. Bu iki kişi sizi, bu sizi tutmaya çalışan kişiden çekmeye çalışacak arkadaşlar. Özellikle cuma, cumartesi de diyebilirim. İki kişinin desteğiyle bu sıkıntılı kişi ya da konudan bizi çeken birileri var. Bunlar aslında biraz da aileye yakın, özellikle bir tanesi aileye yakın, anne, baba, kardeş, amca, dayı gibi bir kişi olarak görünüyor. Mücadele, hesaplaşma, özellikle hafta sonu ikili ilişkilerde, e, ikili ilişkilerde diyorum, iş konusunda karşılıklı görüşmelerde bir sıkıntıdan bizi çekmeye çalışan kişilerle önümüzü açmaya çalışıyoruz. Yalnız burada bir parantez de belirtmem gerekiyor. Burada hukuksal bir konu da olabilir. Ee, özellikle dava açma, davayla alakalı gidişat konuları e, yedi rakamıyla da birlikte temiz fakat sürece bağlı e, bir döngünün içine girebilme ihtimalini de gösteriyor. Burada iyi mi kötü mü derseniz aslında bizim önümüzde durduğu için sanki bizim açacağımız, bizim hak arayışında olduğumuz bir mevzu e, ama bu konuda da önümüz açık. Eğer bir dava açacaksak da bu dava bizim temiz bir şekilde ilerlememizi sağlayacak görsellerde çıkıyor. Merkür Retrosu'nun da bittiğini düşünecek olursak aslında açacağınız bir dava varsa bu aralık sizin için çok doğru bir aralıktı diyebiliriz. Tabii gene gökyüzü ve natal haritalarınız bu anlamda değerli ve önemli bilgileri daha net olarak, kişisel olarak sağlar. Bir anahtarınız da var. Bir karanlığın arasında kalmış. Yani aslında bu hafta e, mal konularıyla alakalı da yapmak istediğiniz bir şey varsa bu hafta için önü tıkalı diyebilirim. İlişkilerde neler var? İlişkilerde de şöyle bir şey var. Siz işten sanki böyle iş ya da para konularına böyle eteğiniz sıkışmış da eteğinizi paçanızı çekmeye çalışıyorsunuz gibi bir görsel var. Şimdi burada bu sıkışıklığı, bu sorunları ya da işinizle alakalı karışıklığı çözmeye çalışırken hanede bir kişinin kafanızın üstünde zıpladığı görünüyor. Bir kişi ile ya ilgilenmek zorundasınız ya yaptığınız işle alakalı sizi demoralize eden konuşmalar yapabilir. Özellikle pazartesi, salı, hanede ya da ilişkilerde üstünüze gelen bir eş ya da partner var diyebilirim. Burada sanki yapmış olduğunuz davranışlar ya da konuşmalar ya da planlarla alakalı size destek vermeyen, daha çok size demoralize eden bir kişi olarak görünüyor. Burada sanki böyle elinizin kenarıyla şöyle biraz kenarda dur der gibi kontrol etmeye çalışacaksınız.
Salı çarşamba kontrol edersiniz fakat salı çarşambadan sonra da çevrenizdeki insanlar fazlalaşıyor hanede. Ya konunun e, hakimiyeti sizde olmasına rağmen çevrenizdeki insanlara yayılan bir dedikodu, bununla mücadele edeceksiniz. İlişkilerden çok hanede ya da çevrenizde yaşanan bir dedikodunun içerisinde iki gün uğraştığınız görselleri var. Ya birisinin bir şeyin haberini alacaksınız, konuşmalarınız var. Bir batık paranın haberini alabilirsiniz. Sanki bir kişi soru işaretleriyle birlikte bir paranın battığını görüyorum. Önünüzde de bir kişi aslında diyor ki bak bu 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 oldu. Bunları senin de çözmen gerekir der gibi aslında sorumluluk yüklemeye çalışan kişilerle de mücadelemiz var. Bunlar kolay mücadeleler yalnız. Hani buradaki bu mücadele e, sırtımızı döndüğümüz, direttiğimiz, yok hayır o sizin derdiniz, sizin meseleniz de, de diyebileceğiniz ama kafa karışıklığı yaratacak meseleler olarak görünüyorlar. İlişkilerde pazartesi, salı ve çarşamba geçtikten sonra bir sakinlik var diyebilirim. Karşılıklı konuşmalardan çok biraz mesafeli durma, perşembeden sonra karşılıklı konuşmalarda daha uyum içerisinde olacağınız bir hafta görünüyor sevgili terazi dostları. Evet. Şimdi haftayı ortalayacak olursam aslında iş konularında ne yapıyorsak beklentilerimizde iki kişiyle mücadele var. Bu iki kişilerden bir tanesinin de işleri çok ters gidiyor. Ters bir kişi karakterinde de çıkmış zaten. Onunla biraz uğraşacağız. Sanki ortaklar da gibi diyebilirim aslında orada. Bir niyetiniz, haneye gelen bir paranız var arkadaşlar bir kere. İlişkilerde bakın e, ayak bağı görselleri var. Bir çarşambadan sonra ayak bağı olan insanlarla mücadele edebilirsiniz. İlişkilerde fikirsel olarak anlaşamama, arada olan konuların çözülmemesi gibi durumlarda olabilir. Bana kalırsa bu hafta ilişkilerde elimizi kimsenin üstüne dokundurmamamız gerekiyor gibi bir görsel var. Hani dokundurduğumuz kişiden e, bin ah diyeceği gibi bir görsel de var. Kafanızı karıştıracaklar. Hayat sorunları aslında belki de bize göre basit ama onlara göre çok yüklüymüş gibi olduğu için belki de hani e, onlarla konuşmaktan çok kenara çekilmek, kenardan izleme durumuna geçme söz konusu olabilir. Şimdi ortada duran aslında sizin bir süredir elinizden çıkarmaya çalıştığınız bir para meselesini gösteriyor. E, elden çıkmaya çalışan bir borç olabilir. Yalnız bunun üstünde bir ağırlık var. Aslında hani mesela söz verilmiş bir şeyin bu ağırlıktan dolayı geç kalması, geç ödenmesi gibi bir durum olabilir. Burada çarşamba, perşembe özellikle parasal konulara dikkat etmeniz gerekiyor. İşaretleri var arkadaşlar. O konuda bir denge sağlanmalı. Bir dengesizlik var, görselleri çıkmış. Bana kalırsa bu hafta aslında spontane günlerde çok mücadele edeceğimiz, diğer günlerde rahat olacağımız görselleri var. Güzel bir hafta mı derseniz yüzde yetmiş güzel bir hafta, yüzde otuzun da bizi çok yoracağını düşünmüyorum açıkçası.
E tabii ki iyi dediklerim önümüze düşsün, ışık tutsun, yolumuzu aydınlatsın. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirelim arkadaşlar. Bu haftalık da bu kadar diyelim. Bu haftaki kahve falında bana eşlik edip beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.